Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in e, ikinci bölümünden devam ediyoruz. Yanımda kimse yok. Demons bir haritasındayız. Amına koduklarım, bağırmayın ya. E, işte Demons bir haritasındayız. Yanımda kimse yok. Oha, bu demir seti ne lan? Ne oluyor la, oyunda lag var herhalde. Adam demir sette oyuna başlıyor. Fantaziye bakar mısın? Demir sette oyuna mı başlanır mal? Orada biri gelmiyordur inşallah. Burada sandık yok. Rotama da gidemedim. Rotama da gidemedim, ne yapacağım? Şuradan şöyle. Şuralarda bir yerde sandık var mı bakalım. Abi ben buraları hiç bilmiyorum ki, rotama gidemedim ben. O beni ilgilendirir. Siktir, burada sandık yok mu? Abi rotama gidemedim ya. Nereden şimdi kılıç bulacağız? Burada sandığım kadarıyla şey vardı. Aynen sandık var. Hop. Şöyle bir çıkarttık kılıç. Bu arada yeni bir server buldum, orada oynuyorum. Yani burada değişik olabilir şeyler. Şöyle. Onu şey yapmaya gerek yoktu ama. dokuz kişi oyuna başladık. Neyse. Geç şöyle. Şurada sandık var mı? Burada sandık yok. Buradan şimdi düşerim düşerim bir şey olur da. Troll olmasın sonra. Oraya nasıl atlayacağız? Şuradan atlayacağız sandığım kadarıyla. Bakayım. Aynen buradan atlayacağız. Burada da sandık var mı bilmiyorum ama. İki el mi oynasam şimdi, bu video kısa falan olur da. O demir pantolonumuz varmış zaten. O blok gitti, şeyi almadık bak. Allah! Az kaldı düşüyorduk. Mal gibi düşüyorduk. Yani bugün bir konudan bahsedeceğim. O konu ise e, facecam arkadaşlar. Ananı satayım. Düşüp öldüm diye videoyu kapatacaktım. Ölüyorum diye gerçekten videoyu kapatacaktım abi. Öyle pis korktum ki. Öyle pis korktum ki. Map'in bu oyunu sevmiyorum abi.
Öyle çok korktum ki düşeceğim diye. Neyse. Şöyle devam edelim. Bugün konumuz ise e, facecam arkadaşlar. Gene videoyu kapatacaktım bak. Abi burada daha mı çok delik var? Bana mı öyle geliyor? Facecam işte. E, bildiğiniz üzere videolara facecam ekleyeceğim. E, facecam'de videolar gelecek. Ama bir sıkıntı var. E, facecam gelmeye de bilir. Garantisini tam vermiyorum çünkü facecam gelmeyebilir. Niye derseniz benim facecam sorunlu. O yüzden gelmeyebilir. Onun yerine vlog gelebilir. Vlog tarzı bir şeyler gelebilir. Ama ona garanti veremiyorum ben. Çünkü benim facecam bozuk. Tam şeyde o ede, edebilir mi bilmem artık. Adamlar full set oldu, biz de alamadık. Zaten az kişi vardı oyunda. Kaç kişi vardı? dokuz mu sekiz mi vardı? Bilmiyorum. Adam ismi gördüm sanki de. Lan tier iki, tier iki değil miydi abi buraya? Tier birden tier iki eşyalar çıkıyor. Mal şeye bak. Neyse şöyle çık. Şu yan tarafta adam varmış. Oraya gidek de kesek. Malı. Şunu da biz kesersek deathmatch başlıyor diyeceğim. Başlıyor. Onu kesmesek de başlıyor. Ama burada adam var daha, ben ismi gördüm de. Neyse demek ki yokmuş. Şöyle gidelim. Şunu al. Şunu yap. Gene olta çıktı ya. Bu, bu server ne biçim bir server? Her tarafı olta kaynıyor. O Apple çıktı bak. Apple çıktı. Apple ne? Bir yer yanır mı merak ettim acaba. Yer yanmazsa o da sorun olabilir. Bazı serverlarda öyle oluyor da. Giriyorsun yer yakmaya çalışıyorsun, yer yanmıyor. Adam üstü çıkmış.
Bak buraya süpüreceğim ama.
Neyse devam ediyoruz. Şöyle gidelim. Clean up geliyor mu? Abi dur. Dur. Clean up, clean up, clean up.
Daha yemeğin duruyor mu la?
Gel. Annem susan. De öl sen ne lan. Hah. Abi şimşek çakıyor. Oo, neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.